Sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizinle bir alıştırma yapalım mı? Yapalım, yapalım. Türkçe'de alıştırmalar önemli. Burada da arkadaşlar alıştırmamız var. Bu alıştırmamız, evet, eşleştirme alıştırması. Yani hangi cevap, hangi cevap, hangi cümle için geçerli? Bunu size soracağız arkadaşlar. Burada bakın eşleştirme için cümlelerin devamı var. Altı cümle sizin için yazdım. Burada altı cümle var ve hemen başlamak istiyorum. Yani eşleştirme için hazırsınız diye düşünüyorum. Hazır mısınız? Hazırsınız, hazırsınız. Ama önce ne lazım? Algoritma için like lazım. Yani beğen tuşu. Artı yorum yazmak lazım. Merhaba Ali Bey. İyi günler Ali Bey. Privet. Selamun aleyküm Ali Bey. Hi Ali Bey gibi yorum yazabilirseniz algoritma çok mutlu olacak. Evet, hemen başlamak istiyorum. Bu arada önce isterseniz şu devam olan devam kelimelerini birlikte okuyalım. Ona telefon ettim. Banka kredi vermiyor. Ben hiç üşümüyorum. Üşümek. Çok soğuk. Bu üşümek ama ha, üşümüyorum. Sonra acı. Bence biraz acı. Mesela kırmızı biber acı. Mesela karabiber acı. Mesela acı yemek. Mesela e, sushi yiyorsunuz. Wasabi, aynen. Wasabi sosu acı. Evet. Maalesef zayıflamıyor. Zayıflamak, zayıf olmak. E, kelime isim versiyonu zayıf. Zayıf, şişman. Zayıf, şişman. Burada fiil zayıflamak. Galiba bir kişi spor yapıyor. Belki diyet. Evet, henüz kullanmadım. Fiil kullanmak. Fiil kullanmak. Şimdi bu A, B, C, Ç, D, E devam kelimelerini buradaki cümlelerle birleştiriyoruz. Yani eşleştiriyoruz. Evet, eşleştirme yapıyoruz. Birinci cümle.
Ben ona mesaj atmadım. Mesaj atmak veya mesaj göndermek diyoruz. Mesaj, message, mesaj, S M S mesajı, WhatsApp mesajı olabilir. Her gün mesaj atıyorum mesela. Her gün S M S gönderiyorum. Ha, siz her gün mesaj atıyor musunuz? Her gün mesaj gönderiyor musunuz arkadaşlar? Bana bunu yazın lütfen. Cevabı yazın. Ben ona mesaj atmadım fakat, hmm, fakat bakıyoruz acaba ne olabilir? Hangisi? Evet, mesaj atmadım fakat ona telefon ettim. Aynen. Acı olmaz, kredi olmaz. Ee, üşümüyorum olmaz, kullanmak olmaz, zayıflamak olmaz. Bunlar saçma. Ona telefon ettim. Aynen. Tamam. O zaman, o zaman arkadaşlar burada birinci gitti. Birinci gitti. Evet, ikinci cümleye bakıyoruz. Ahmet Bey çok spor yapıyor ama hmm, fiil spor yapmak. Fiil spor yapmak. Bakalım. Aa, bakın zayıflamak var. Maalesef zayıflamıyor. Hmm, galiba akşamları kalorili yemekler yiyor. Galiba akşamları tatlı yiyor. Galiba akşamları geç vakitte yemek yiyor. Ama spor yapıyor bu yüzden. Yani hala yemek yiyor, diyet yok. Maalesef zayıflamıyor. Evet, bu cevap doğru. Siz doğru tahmin ettiniz mi dostlar? Doğru tahmin ettiniz mi? Çok iyisiniz. Devam ediyoruz. üç numara. Kebap çok güzel görünüyor. Fiil görünmek. Kebap çok güzel görünüyor fakat banka kredi vermiyor olmaz. Üşümek <laughs> olmaz. Henüz kullanmadım. Kullanmak. Use olmaz. Aa, acı acı bakın. Spicy acı. Aa, oh, ba, bu çok acı, bu kebap acı, ayran ayran verin, su verin mesela. Sürpriz bir acı. Bu yüzden siz böyle söylüyorsunuz. Bu Kebap acı. Kebap çok güzel görünüyor. Hı hı. Servis süper. Çok güzel görünüyor. Fakat bence biraz acı. Ben yedim ve karar verdim. Oh, çok güzel görünüyor. Ay, ama biraz acı. Ayran verir misin? Su verir misin? Acı. Mesela <laughs> böyle lokantada söyleyebilirsiniz. Bu arada siz acıyı seviyor musunuz? Acı yemeği, acı kebabı. Yani sizin ülkenizde acı ünlü mü, meşhur mu? Ünlü, meşhur, famous veya yaygın mı? Yani herkes acıyı seviyor, yaygın, popüler. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Dördüncü cümle. Yeni bir araba almak istiyorum ama... Evet, araba almak istiyorum ama... Hmm, bakın kredi var, kredi var. Kullanmadım olmaz, üşümek olmaz. O kredi ile araba almak istiyor. Aynen. O kredi ile araba almak istiyor. Bu yüzden yeni bir araba almak istiyorum ama banka kredi vermiyor. Galiba onun kredi puanı kötü arkadaşlar. Evet, onun kredi puanı kötü olduğu için banka kredi vermiyor. Sizin ülkenizde bakın fiil vermek, kredi vermek, kredi vermek. Sizin ülkenizde bankalar kolay kredi veriyor mu? Bankalar kolay kredi veriyor mu? Türkiye'de bankalar son aylarda kolay kredi vermiyor. Çünkü Türkiye'de gizli ekonomik kriz var. Aynen, gizli ekonomik kriz var. Politikacılar her şey yolunda, çok iyi, o süper diyor ama halk böyle söylemiyor. Zenginler bunu söylüyor. Aynen, zengin insanlar her şey yolunda, her şey normal diyor. Bankalar kredi vermiyor. Yani çok az veriyorlar. Çok az veriyorlar kredi. Şimdi beşinci cümle. Yeni bir bilgisayar aldım fakat hmm, bilgisayar almak, computer, bilgisayar almak fakat üşümüyorum. Olmaz.
Üşümek ve bilgisayar. Ne alaka? Olmaz. O zaman kullanmak burada cevap olacak. Kullanmak. Harika. Yeni bir bilgisayar aldım fakat henüz kullanmadım. Henüz kullanmadım. Hala kutunun içinde duruyor. Hala bekliyor. Bilgisayar hala duruyor. Masamın üstünde duruyor. Aa, siz yakında bilgisayar aldınız mı? Veya yakında bilgisayar almayı planlıyor musunuz? Ben yakında bilgisayar almayı planlıyorum. Huawei almayı planlıyorum. Huawei e, D on altı modelini almayı planlıyorum. Huawei kullanıyor musunuz? Huawei bilgisayar. Bana yazın lütfen. Evet Ali Bey, ben Huawei kullanıyorum. Çok memnunum. Hayır, hayır, hayır Ali Bey. Asla tavsiye etmiyorum. Huawei kaliteli değil Ali Bey. Mesela. Bana lütfen yazın. Tamam. Ve son cümle. Burada bir e, cevap kaldı. Daha doğrusu bir e, bölüm kaldı. Hava oldukça, yani çok, oldukça çok demek. Hava oldukça soğuk. Cold. Hava oldukça çok soğuk ama ben hiç üşümüyorum. Hmm, evet. Çünkü galiba o kalın mont giydi, kalın kazak giydi veya mesela yelek giydi, kalın yelek giydi. Bazı yelekler var, onlar kalın, kaz tüyü yelekler var veya kaz tüyü montlar var mesela. Onlardan giymiş ve bu yüzden üşümüyor. Ha, hatırlıyorum. Ee, evet evet şimdi hatırladım. Ee, bir dizide oynuyordum. Geçen ay bir dizide oynuyordum ve benim içimde montum, montumun üstünde, pardon, montumun altında yeleğim vardı. Yeleğimin altında kazağım vardı. Kazağımın altında içlik vardı. Termal içlik. İçlik diyoruz arkadaşlar. Buna bakabilirsiniz. İçlik. Aynen. Termal içlik.
Ee, bu soğuk havalarda çok işe yarayan bir şey. Termal içlik vardı. Bu yüzden ben hiç üşümedim. Başka insanlar üşüyordu. Ee, çay içiyordu, kahve içiyordu falan. Aa, ben üşümüyordum. Ee, yani termal içlik. Siz termal içlik kullanıyor musunuz kışın? Ülkenizde kışın termal içlik kullanıyor musunuz? Ee, bu iç kelimesi, içinde kelimesi var ya, heh, o içinde kelimesindeki iç, iç. Birinci versiyon, kök hali bu. İç, içinde olarak biz kullanıyoruz. Mesela termal yeni kelime oldu. İçlik. Üstte olabilir, altta olabilir. Evet, buna Google'da bakabilirsiniz. Yazın bunu arkadaşlar Google'a. Termal içlik göreceksiniz. Evet, güle güle termal içlik. Bana yazın lütfen. Ali Bey, ben termal içlik kullanıyorum. Kışın hava çok soğuk. Burası e, eksi yirmi derece oluyor. Ben termal içlik hem altımda hem üstümde kullanıyorum. Mesela diyebilirsiniz. Evet sevgili dostlar, altı cümle bitti. altı cümleyi sizler umarım anladınız. altı cümleyi anladınız. Şimdi bu cümleleri ben size okuyacağım sadece. Cümle olarak okuyacağım. Fakat bizim adreslerimiz bunlar. Buradan Teacher Ali Yılmaz yazınca beni bulabilirsiniz. Haydi şimdi tüm cümleleri beraber okuyalım mı? Haydi okuyalım. Şimdi şöyle güzelce hop, tamam, görmek mümkün. Ben ona mesaj atmadım fakat ona telefon ettim. Ahmet Bey çok spor yapıyor ama maalesef zayıflamıyor. Kebap çok güzel görünüyor fakat bence biraz acı. Yeni bir araba almak istiyorum ama banka kredi vermiyor. Yeni bir bilgisayar aldım fakat henüz kullanmadım. Hava oldukça yani çok soğuk ama ben hiç üşümüyorum. Ben hiç üşümüyorum.
Evet arkadaşlar, teşekkür ediyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğendiğiniz için, beğenmek, beğendiğiniz için ve eğer arkadaşınız varsa, Türkçe konuşan, Türkçe öğrenen arkadaşınız varsa lütfen bu alıştırma videosunu ona gönderin. Olur mu? Bu alıştırma videosunu ona gönderin. Yani paylaşın, share, paylaşmak. Bugün alıştırma yaptık. Bu alıştırma sizin için faydalı oldu zannediyorum. Kendinize iyi bakın. Sonra başka alıştırma videolarında burada görüşeceğiz. Hoşça kalın.